Sosyal medya kullanmasını bilmediğimiz zaman bizi üzüyor. Öyle hayatlar görüyoruz, öyle hikayelere tanık oluyoruz ki kendi hayatımızı sorguluyoruz ve hatta kendimizden ve kendi hayatımızdan nefret edecek hale geliyoruz. Sizi bilmem ama en azından ben de böyle. Çok açık ve net konuşabilirim. Kendine bir takım insanlar belirliyorsun, onlar gibi olmak istediğin ve onları takip etmeye başlıyorsun. Hayatları çok ilgini çekiyor. O kadar şaşalı, o kadar güzel, o kadar lüks, o kadar mutluluk içinde ki ilk başta aşırı hoşuna gitse de ve sana motivasyon verse de bir süre sonra şöyle bir takım hislere kapılıyorsun. En azından ben kapılıyorum, seni bilmiyorum. Ya diyorum kendi kendime, hiç mi hayatında ters giden bir şey yok acaba? Hep mi mutlusun? Hep mi lüks içinde yaşıyorsun? Peki sen böyleysen ben nerede yanlış yapıyorum? Ben nerede yanlış yapıyorum da senin yaşadığın hayatı yaşayamıyorum? Olay sadece para mı? Bilmiyorum, belki takip ettiğim kişinin ailesinden gelmiştir. Belki çok ünlü olmuştur, o şekilde kazanmıştır. Ama yine de öyle influencerlar var ki sen ben gibi insanlar, gayet normal meslekleri var, gayet normal hayatları var. Ama bu sosyal medyada öyle bir lanse ediliyor ki herkesin hayatı muhteşem. Herkesin kocasıyla ilişkisi inanılmaz muhteşem. Çok romantikler, çocukları birer örnek evlat olarak yetiştiriyorlar. Ya da herhangi bir şey öğrenmek istediklerinde çok kolay öğreniyorlar. En lüks model arabalar, en iyi cep telefonları, son moda kıyafetler, hepsi onlarda. Ve kendi kendime şunu hissediyorum. Ben nerede yanlış yapıyorum? Nerede yanlış yapıyorum da o insanlar gibi olamıyorum. Onların yaşadıkları hayatı yaşayamıyorum. Herkes başarılı olsun, herkes istediğine ulaşsın, harika, güzel de yahu niye hep başkası? Neden ben değilim? Neden ben ünlü olamıyorum? Neden ben daha çok takip edilmiyorum? Neden ben insanlar tarafından o takip ettiğim insanlar kadar ilgi görmüyorum? Ya bir şeyleri yanlış yapıyorum, ya kendimi ortaya çıkartmayı bilmiyorum, ya da hayallerimdeki kadar ya da kendimi tanımladığım kadar yetenekli ya da gösterişli bir insan değilim. O kadar çok kaptırıyorsun ki o hayatı, o mükemmel hayata, o insanların yaşadıkları, o telefondan ayrılıp kendi hayatına baktığın zaman böyle bir nasıl ya? <laughs> Hani cidden bu hayatın içinde miyim? Onlar böyle yaşarken ben bu kadar sıradan, bu kadar basit ve bu kadar çileli bir hayat mı yaşıyorum? Sürekli bir yerden bir yere koşturmak zorundasın, sürekli bir şeyleri halletmek zorundasın. Hayat bir türlü sana fırsat vermiyor. Ne dinlenmene fırsat veriyor, ne rahat bir nefes alıp istediğin tatili yapmana izin veriyor, ne rahatça bir şeyi, istediğin bir şeyi satın almana izin veriyor. Sen de sürekli bir problem çıkarken birileri güllük gülistanlık istediği her şeye ulaşıyor.
Ve bu beni sinir ediyor. Evet, ben de hayatımda birçok imkansız gibi görünen şeye ulaştım. Hayal ettiğim ne varsa evet gerçek oldu. Birçoğu en azından gerçek oldu. Ama mantıklı hedefler koyduğum için gerçek oldu. O da bir gerçek. Bazıları çok imkansız gibi gözükse de oldu. Evet, çok şükür diyorum bu noktada. Ama bu demek değil ki gerçekten muhteşem bir hayatım var. Gerçekten istediğim her şeyi yapabiliyorum. İnanılmaz zenginim ve çalışmaya ihtiyacım yok. Sadece kamera karşısında geçip bırbır yapınca milyonlarca liralar kazanıyorum falan gibi bir şey yok. Hepimizin açıkları, hepimizin mutsuz olduğu taraflar, hepimizin beceremediği şeyler var. Ve ben bu sayfada şunu istiyorum. Sadece ben göz önünde olup şunu yaptım, bunu yaptım, bugün bunu öğrendim, hadi ben bunu biliyordum, bunu da size öğreteyim şeklinde videolar değil. Ben bir grup oluşturalım istiyorum. Küçük, minnak bir aile. Ne kadar kişinin geldiği ya da gittiğinin önemi yok. Önemli olan ihtiyacı olan, motive olmak isteyen ve birbirine bir şekilde destek olup ilerlemek isteyen insanları bir araya getirmek. Ya yapamadığım, beceremediğim, bir türlü ilerleyemediğim bir sürü şey var. Birçoğunu insanlardan saklıyorum, göstermiyorum bile. Daha iyi olduğunu düşündüğüm özelliklerimi gösteriyorum. O da tabii parlıyor haliyle. İnsanların hoşuna gidiyor. Diyor ki, aa ne kadar güzel hayatı var, ne kadar güzel yetenekleri var. Halbuki gerçek öyle mi? Ben kendimden memnun muyum acaba? Ne istiyorsam gerçekten ulaştım mı? Ya da bir takım ulaşmış olduğum şeylere evet ben zaten bunu istiyordum mu dedim. Her neyse, bunlar hepimizin kendine sorması gereken sorular belki ama işin özü bu sayfada, bu profilde insanların birbirine destek olduğu, korkmadan, utanmadan, kimseden çekinmeden, beceremediği, yapamadığı, bilmediği, emin olmadığı, çok isteyip bir türlü yola çıkamadığı ne varsa, bak ne varsa açık açık paylaşalım istiyorum. Önde ben olacağım tabii ki benim sayfam olduğu için ve artı insanlara cesaret vermek için. Çünkü insanın açığını açık gönüllülükle binlerce insana sunması hiç kolay bir şey değil. Ben burada burada beceriksizim demek hiç kolay değil. Bugün bu telefonu aldım, bugün bu tatile çıktım, bugün şu lüks yemeği yedim falan demek çok güzel. Hepimiz bunu göstermek istiyoruz. Hepimiz hayatımızdaki mükemmel insanı göstermek istiyoruz diğerlerine. Niye hava atacağız çünkü? Niye muhteşemliğimizde eriştiğimiz başarıları, her şeyi göstermek istiyoruz? Ego tatmin ediyoruz. Ego kötü bir şey değildir aslında. Bir gün o konuya da geliriz. Ama bunu abartıp insanların gözüne soktuğumuz zaman bir yerden sonra itici gelmeye başlıyor. Onu da geç, maalesef istemeden birçok insanın kendini negatif anlamda sorgulayıp kendi yaşamlarından mutsuz olmasını sağlayabiliyoruz istemeden.
Çünkü en başta dediğim o şey var ya, ya sen ulaşıyorsun da benim eksiğim ne ya? Yani aramızdaki fark ne? Statü farkı mı? Paran olduğu için mi ya da olmadığı için mi? Bakıyorsun aynı maddi imkanlara sahipsin ama o senden daha mutlu. Bu sefer başka nedenler arıyorsun. Ha onun kocası şöyle de o yüzden. İşte ne bileyim onun mesleği öyle de o yüzden. Onun çalıştığı okul böyle de o yüzden. Bahane hepsi. Önemli olan kendi açığımızı, kendi yapamadığımızı açık bir biçimde kabul etmek ve bunu gidermek için, eğer istiyorsak ama gidermek için çabalamak ve devam etmek. Eğer benimle bir yola çıkmak istersen, sadece başarılarımı değil, başarısızlıklarımı, neler beceremediğimi, moralim bozulduğu zaman kendi kendime neler söylediğimi, neyden vazgeçtiğimi ya da o açığı kapatmak için uğraşmalarımı görmek istiyorsan, evet ben öncü olmak istiyorum. Evet bu profilde sadece mutluluğu, sadece başarıları, sadece hadi bugün de bunu öğrendik şeklinde paylaşımlar yapmak istemiyorum. Yardımlaşmak istiyorum, yardım almak istiyorum. Çünkü yardıma ihtiyacım var birçok konuda ve bu yardıma ihtiyacım olan konuları göreceksiniz yakın zamanda. Eğer siz de bana katılırsanız, eğer siz de açıklarınızı insanlara dökmekten çekinmeden seninle varım Begi, hadi ben de sana katılıyorum demek isterseniz profilime, sayfama hoş geldiniz.